Sence?
Bu ne?
Akıl küpü.
Rafadan Tayfa.
Akıl küpü.
Eğitici küpler. Ha.
Hmm, baba ben buna bir açıp bakacağım.
Satranç çok güzel. Satranç biliyor musun sen?
Biliyorum.
Bak burada satranç da var.
Baba ben bunu bir açıp bakacağım. Bazen annem böyle kutuları açıp bakıyor, hem de izin veriyorlar.
Satranç çok zeka geliştirici, zihin geliştirici bir oyun.
Baba ben bunu açacağım bakacağım.
Nefese biraz öğrettim. Daha öğrenecek, biraz daha profesyonel olacak satrançta.
Baba ben bunu açacağım bakacağım. Açacağım bakacağım ben bunu.
Bu açılmıyor sanırsam.
Yo, açılıyor bak.
Açmış mılar?
Evet, açmışlar zaten.
Hmm.
Şunu.
Yok yok, bantlı. Açmayalım.
Ha, bantlı.
Evet, almayınca açılmıyor öyle.
Bence de.
Hı hı.
Annem açıyordu da izinsiz.
Şurada da şey var. Bu ne Nefes?
Oha!
O ne?
Buradaki aynısı.
Ne?
Ama ben, buradakinin aynısı ama ben bilmiyorum bunu.
Bu şey yarış arabası pisti.
Ben...
Yarış arabası pistinde arabayı bırakıyorsun herhalde, bunlar şey.
Evet evet bak şöyle. Bak arabaları buradan bırakıyorsun, sonra bak pat basıyorsun, araba şuradan şuraya gidiyor.
Oradan kayıyor araba.
Aa, şunu versene, şunu versene, şunu versene.
Hmm. Şu çok hoşuma gitti. Bundan alabiliriz sana. Satranç seti.
Baba bak şu benim. Bak ben
Ve bu çocuklar için olan satranç seti Nefes. Gerçekten güzelmiş.
istiyorum. Bakın ne buldum arkadaşlar.
Ne?
Bu tam güneşe göre.
Bakalım neymiş o? Gösterir misin?
Böyle arabalar.
Vos Vos araçlar.
Mosmos araçlar.
Hmm, gerçekten güzel. Kağıt mı onlar?
Hayır bunlar kağıt değil.
Sanki kağıt gibi gözüküyor.
Lastik. Dur ben, ben açıp bakayım.
Hmm.
Keşfedeyim biraz.
Açık değil sadece. Yok, açık değil aşkım. Bak.
Ha, evet.
Evet, açık değil. Açmıyoruz.
Annem sağ, annem bak.
Açık olursa bakabiliriz ama açık değiller.
Aa bak bizimkinin değişik renginden.
Mavisi. Bizimki sarı mıydı? Turuncu muydu?
Sarı kırmızı.
Aa, helikopter de var. Nefes.
<laughs> Ay ben yani
Helikopterin içinde ne var? Bakabilir misin?
oyuncaklar.
Ne o?
Bakın böyle mesela bak çiçeği alıyorsun içinden. Çiçeğin yerine takıyorsun böyle. Yok öyle değil de çiçeği alıyorsun, çiçeği buradan koyup atıyorsun. Mesela.
Hmm.
Aa,
Bak ne buldum. Bak bak bak.
ne?
Bu ne?
<laughs> Vay! Bu açılmış zaten.
Önünü, hayır, açılmamış. Arkasını kırmışlar. Açmıyoruz.
<laughs>
Şöyle bir bakalım. Bu ne Nefes?
Ee, altı yaş altı yaş aralıkları için
Makyaj seti mi?
altı yaş aralıkları için makyaj seti.
Burada İngilizce yazıyor. Sen İngilizce mi okudun?
Hı.
<laughs>
Okurum. Okurum.
Bu makyaj seti.
Evet.
Hmm.
Bak her şey gerçek ha, ona göre.
Evet.
Dur bir önüne bakayım.
Ün açıklık şöyle. Hmm. Bak hepsi düşmüş aşağıya şurada.
Sadece bu kalmış.
Evet, hepsi düşmüş. Aslında bunu aldı mı bunlar acaba? Bunları almışlar herhalde, baksana.
Bu arada bir şey söyleyeceğim.
Ne ilginç ya.
Yani ben bunun plastiğini almak istiyorum yani. Plastiğini alsam bir sorun olur mu?
Ne buldum? Nefes. Ne bu? Bu ne?
Hmm, puzzle. Alalım ya baba bunu.
Bakayım bunu. Bu ha, Biggie Puzzle diyor.
Puzzle. Bir puzzle. Yani dinozor puzzle.
Hmm.
<gasps> Baba. <laughs>
Ne tatlı.
Baba.
O ne? Ha, mini klozet güneş için.
Alsak mı güneşe?
Güneş burada artık.
İşini yapıyor.
Evet. Tuvalet eğitimini alır.
Aa bak bir de. Aa bak. Bak hazmesi de var.
Hmm, oraya doluyor.
Yani ben bunu isterim.
Nefes bak sana aldığımız evden. Ama içini boşaltmışlar.
Hayır bu aynı ev değil. Aynı ev değil bu baba.
Aynı değil mi bak?
Hayır değil. Benimkinin mutfağı yok ve bebeği de yok.
Hep bütün oyuncakları dağılmış burada.
Bak ben ne buldum ben ben ben. Ben uçurtma buldum.
O ne?
Uçurtma.
Bunun içine almışlar şeylerin. Senin bundan daha farklısı vardı değil mi?
Evet ama evli yok.
Hmm, tamam. Şimdilik bu kadar. Yine görüşürüz.
Bye bye.